Hepinize merhabalar. Bu videoda iPhone'da nasıl Spotify widget'ını ekleyebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamak için ekrana basılı kalıyoruz. Sağ üst köşede bulunan artı butonuna dokunuyoruz. Ekranı yukarı kaydırıyoruz ve Spotify'ın üstüne dokunuyoruz. İki seçenek arasından istediğimizi seçiyoruz ve alt tarafta bulunan araç takımı ekle butonuna dokunuyoruz. Konumunu değiştirmek için üzerine basılı tutup hareket ettiriyoruz. Daha sonra ekranda boş bir yere dokunuyoruz ve widget eklenmiş oluyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.